Değerli misafirler, hepinizi samimiyetle, gönülden hoş geldin diyor ve selamlıyorum. Söylendiği gibi Hollanda'da olan Avrupa Yardım Vakfı'nın temsilcisi olarak buradayız. Buraya geldik, burayı gördük yakından. Onun destekçisi olan Almanya'da Eğitim ve Kültür Vakfı. Asıl ben Almanya'dan geliyorum. Buraya maddi olarak belki yardım yaptık ama gelince şunu gördüm ki gönül olarak da yardım etmek gerekiyormuş. Aslında gönüllerin bir olması gerekiyormuş. Hepimizin bildiği bir ayet var. Estağfirullah, innemel müminûne ihvetun diyoruz. Bütün müminler kardeştir. Kardeşsek buradayız. Kardeşsek burada olmamız gerekiyor. Bizim ya da bir başkasının ihtiyacı olduğunda kardeşsek orada olmamız gerekiyor. Gazze'de, herhangi bir yerde ama Müslümansak innemel müminûne ihvetun ayeti gereğince kardeşlerimizin yanında olmamız gerekiyor. Ve yine biraz önce Kur'an okuyan, Allah razı olsun çok güzel okudu okuyan kardeşimiz, cennete nail olanları da zikretti. Duamız odur ki bu yardımları yapan herkesin cennete nail olanlardan eylesin Rabbim. Yine ben burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ve aynı zamanda bizim yardımlarımızı buraya ulaştırmakta bize yardımcı olan Müftü Bey'imize, diğer bütün emeği geçenlere, herkesi tam bilemiyorum, herkesin ismini onun için zikretmiyorum ama sadece bizim gibi katkı sağlayan değil, burada emeği geçen her kim varsa onlara da gönülden teşekkür ediyorum. Ve sözlerimi bitirirken İslam'ın kelime anlamı olan güvenlik, barış ve kardeşliğin sadece burada değil, bütün dünyamızda daim olmasını diliyorum. Teşekkürler, sağ olun.